8. oyunumuz Andarin oluyor efendim. Şöyle videosunu başlatıyorum ve sizlere salıyorum.
Ben 8'de gördüğüme biraz şaşırdım. Açıkçası daha yukarıda bekliyordum. Dolayısıyla ilk etapta şeyi söyleyeyim ben ya. Birazcık avantajı da olan bir oyun oldu benim açımdan bu. Çünkü biliyorsunuz 1 Mart itibariyle şey çıktı. Aperture Desk Job diye bir oyun çıktı. Portal evreninde geçen, yani Steam Deck için yaptılar vesaire falan filan ama onun çıkmasıyla beraber ne oldu da avantajı oldu Andarin için? Ya Portal aşkımızı bir kabartan bir şey yanı oldu. Ben de bir geri döndüm Portal 1'e 2'ye vesaire de böyle bir tekrar bir baktım, modlar falan yapmışlar. Şeyi hatırladım. Ya böyle first person kafasında güzel puzzle oyunu hani bir eksikliğini, son zamanlarda düzgün çıkmadığını vesaire hatırladım ve Andarin tam olarak aslında direkt oynayanların aklına Portal'ı getiren, tabii ki Portal silahı üzerinden değil de farklı bir mekanik üzerinden giden, aldığımız küpler aracılığıyla edindiğimiz güçler üzerinden hareket eden bir oyundu. Ve şeyi hissettim ya. Ya bu oyunun gerçekten bir eksiği kapatma ihtimali var. Bunu net bir biçimde hissettim. Görsel olarak da bu arada gayet de hani ortalamanın üzerinde yanı da vardı. Şu anda da izliyorsunuz zaten. Bölüm tasarımları olarak da, karakter kontrolü vesaire olarak da gene kalbur üstü de bir oyundu. Bütün bunlar bir araya gelince benim için hani şey oldu. Bu Game Jam'de oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi oldu. Eksikleri var mı? Kesinlikle var. Hatta şeyde ilk oyunu konuşurken Batu şey de demişti yani platform oyunlarında kontrolleri biraz daha dikkat ediyoruz vesaire diye. Aslında FPS oyunda da dikkat ediyoruz çünkü şey var. Ya zaten birazcık oyunun olayı da o ama ya şeyde Counter Strike oynarken de Half-Life oynarken Gravity'yi böyle 200'e falan çekerdim ve böyle havada süzülürdüm falan ya. Kontrol esnasında, karakterimizi kontrol esnasında da hani ben o eksikliği hissettim. Böyle bir tam olmamışlığı hissettim. Tek kırdığım puan da hani oradandı ve nihayetinde bütününe baktığımız zaman hem görselliği hem temayı hem de işte orijinalliğinden de ziyade aslında oyun tasarımını, bölüm tasarımlarını göz önünde bulundurduğumda beni en çok etkileyen oyunlardan bir tanesiydi.
Ben de Portal diye, ben daha sonra Portal diye değil yani Portal'ı çok iyi anlamıştı. Portal'ın hani level design'ı aynı zamanda hani iyi yapan yanlarını çok iyi anlamış ve şey yapmış.
Evet.
Aynı zamanda hani Portal'ı da kopya çekmemiş. Bütün işte o küp mekanikleri falan çok farklı. No Gravity çok güzel kullanılmış.
Ama ilk hissettirdiği o oluyor bu arada. İlk böyle portalı kopyalamış mı diyorsun ama o yer çekimi dokunuşları falan daha farklılaştırmış oyunu, güzelleştirmiş.
Evet. Değil mi? Girdiğin anda. Evet. Şey çok güzeldi. Ben mesela ilk o yer çekimi hani no gravity alıyorsun, küpe alıyorsun, uçmaya başlıyorsun ya. Çok o mesela farklı bir şey katıyor direkt.
Aynen, aynen.
Çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Ben de yüksekte bekliyordum. Böyle daha ilk üçte falan beklerdim ama işte belki temadan ki benim de mesela şeyim oydu. Hani onun dışında bence grafikler kafi bir grafiği var. Şey olarak hani çok çok zevk alarak oynadım ben. Hani benim ekstra puan hatta verdiğim oyunlardan birisi. Dediğim gibi puzzle oyunları ayrı bir şeyim varmış. Onu fark ettim. Ama yani çok beğendiğim bir oyundu. Çok güzel hazırlanmış. Çok güzel puzzle'lar yapılmış bu arada. Puzzle'lar da çok şey yapıyor, düşündürüyor aynı zamanda.
Bir şey de söyleyebilirim aslında ya. Bu arada hani küpleri kullanarak özellik kazanma ve bu özellikler aracılığıyla puzzle çözme mantığı güzel ama yani 72 saatlik bir oyun içerisinde güzel. Yani bu işte geri geldiğinde şeyi yer çekimini değiştir, yeri geldiğinde zıplamayı tekrar kazan vesaire gibi olayları ya bir yerden bir küpü alıp taşımak, koymaktan ziyade başka bir mekaniğe hani üzerine kafa yorulup daha geliştirilerek daha farklı bir oyuncuya sunulan araç olarak sunulsa çok daha da iyi de olabilirmiş bu arada ama yani dediğimiz gibi sonuçta bir jam oyununu yorumladığımız için gayet gene de geçer notu almayı başarmıştı benden de.
Evet. İşte benim tek böyle yani oyun dizayn üzerine eleştirim şey olur. Mesela ikinci bölümden oyunu soft locklayabiliyorsun direkt. Hani eğer gravity şeyini kutusunu tepede bırakırsan direkt tek bölümü resetlemek zorundasın. Evet tamam hani şey reset düğmesi koymuşlar bunu düşünüp ama yine de hani resetlemek yerine onun alabilir yani direkt kübü geride spawn tuşu daha hoş olurdu. Sıfırlamak yerine bölümü direkt.
Evet, benim de bu arada ben mesela bu oyunu ben de bayağı sevdim. Benim burada şey olan iki tane bütün bölümleri iki tane küple değil ne bileyim böyle belki bir iki tane daha şey eklenmesi hani bana orada biraz yarım hissettirdi açıkçası. Hafiften böyle bir şey hissettirdi. Bilmiyorum artık kişiden kişiye değişir. Benim bir şeyim oradan da bir de tema açısından da evet biraz da hani küpleri yerlerden alıyoruz. Bir de hikayesi olarak bir şeyler yedirilmiş. Ama onun haricinde gayet güzeldi. Bir de portalvari oyun normalde Jam'lerde gayet yapılan bir şey. Ama böyle başarılı çok fazla da çıkmıyor açıkçası. Hani çok fazla deneniyor. Çok fazla örneği var. Ama bu bence çok güzel, başarılı bir örneğiydi yani. Yorum yapmak isteyen varsa buyursun. Yoksa bir sonrakine geçiyorum.
Güzel oyun ya. Güzel oyunlar arasında yer alıyor bu bende de. İlk 5'teydi bende. Şu bu ilk 10 dediğin 5 plus'ı ya. Şu an 8. olarak seçilmiş oyun değil mi bu algoritma şeyde istatistiklerde?
Aynen. 8. İlk 5 değil bu.
Okey.
Aha. İlk 5'e şimdi yavaştan giriyor. O zaman ben 7'ye geçiyorum. Orhun abiden geliyor. Abi sen direkt buyur istersen.
Andarin.
Abi, tam sürümünü görmek isterdim ödülünü ben açıkçası Andarin'e verdim. Ya şimdi şey var. En başta konuşurken zaten dedim beni etkileyen bir oyun oldu. Sebebi de işte Portal'a benzer yapısından ötürü. İki çözmesi gereken mevzu var. Hani dediğim gibi oyun mekaniği birazcık daha hani ya elden geçirilmeli. Öyle kutuyu alıp bıraktım falan ya. Atıyorum belki bir saat olur bu. Saate koyduğu işte taşı kullanır vesaire vesaire. Yani oradan bir elden geçirilmesi gereken bir yanı var. Yani kişisel çözümümü söyledim. Geliştiren arkadaşlar öyle düşünmemiş olabilirler muhakkak ki. O açıdan zaten tam sürümüne bu oyunu artık atıyorum önümüzde 6 ay var. 7 kişilikte bir ekibimiz oldu. Hani çalışıyoruz. En son nasıl bir ürün ortaya koyarlardı onu görmek isterdim dediğim bir oyundu Andarin. Bir de şey hani şimdi Portal'a benzerliğinin üzerine hepimiz zaten en başta konuştuk. Birazcık daha nevi şahsına münhasır bir şeylerin de olması gerekiyor artık bu hani ya hikayesi bile aslında hani kısmen bize tease ettiği işte bizi ne derler onun adına gözleyen abilerin bulunduğu yere gitmemizle vesaireyle hani Çok Portal'la fazla paralelliği var. Evet, Portal benzeri olmak sıkıntı değil. Klon olmak da aslında çok problem değil. Eğer iyi bir klon yapıyorsanız sonuç itibariyle hani insanların oynamak istediği, daha fazla oynamak istediği türde bir oyun klon yapmak, bir oyunun klonunu yapmakta da problem yoktur falan ama hani dediğim gibi bu oyuna gerçekten vakit ayrılacak, işte bir ekip kurulacak, belki de bir kaynak ayrılacaksa ve tam sürüm ortaya çıkacaksa o sürüm nasıl olurdu onu görmek isterdim diye ben düşündüm ve bu ödülü uydurdum bir tarafımdan. Arkadaşlardan da açıkçası yani umuyorum ki ilerisi için planları umuyorum ki vardır diyeyim yani özetle.
Hı hı. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam tek kişi yapmış bunu.
Hayır. Öyle miydi?
Değil miydi? İki kişi
Dur bakayım hemen.
Bakalım.
sesle ilgiliydi galiba.
Ben de
Ha, olabilir.
Bir kişi oyunu kodlamıştı diye hatırlıyorum ben. Ben de yanlış hatırlıyor olabilirim. 60 oyun oynayınca bir şey oluyoruz ama benim aklımda öyle
Yok, o olabilir.
Evet, doğru.
kalmış. Hı hı.
Kodlama, görsel animasyonlar, oyun tasarımı Ömer Ünal tarafından.
Aynen.
Olabilir. Ben iş
Evet.
Gitar
bölümüne bakmadım ama birden fazla isim olduğunu hatırlıyordum. Bir kişi gerçekten, bütün olayı gerçekten bir kişi yaptıysa daha da efsaneymiş bu arada yani.
Hı hı hı. Evet.
da götürmüş.
Bir sonrakine geçiyorum o halde.